Bunlar kara yılandır. Doğu ve Güneydoğu'ya has yılanlardır. Batman yılanlarıdır. Bu Sinan bölgesinden Fuat Coşkun dayımın oğlu getirdi bunu. Bunu bizim komşu abi verdi. Bu da Sinan bölgesinindir. Şu anda bunlar evcilleştirmişiz. Etini yiyorlar, sütünü içiyorlar. Bunların satışı gerçekleştirebiliriz. Bunlar satışa hazırdır. Almak isteyenler 0532 707 85 14 numaradan ulaşabilirler bize. Her türlü yılanlarımız var. Baba yılan var. Baba kara yılan. Nasıl kıvırıyorlar? Kalp yapıyorlar. Bak bak bak. Hızlı. Kızdırma. Yavaş. Yavaş. Maşallah maşallah maşallah. Hey maşallah düştü. Düşme. Kaçma.
Kaçma.
Kaçma Ahmet Efendi kaçma. Düşme kaçma. Hey maşallah hey maşallah hey maşallah. Bak çıplak kollarla alıyoruz.
Bas, bas. Tamam, fazla uzun olmaz, tamam.